Şahinler Holding Mısır'da ek kapasite yatırımı planlıyor. Şahinler Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Şahin yurt dışından kazandıklarıyla yurt içinde kayıplarını telafi ettiklerini söyledi ve iki bin yirmi beş yılında Mısır'a genişlemeyi planladıklarını aktardı. C N B C'ye konuşan Şahin, Suriye ve Ukrayna'nın yeniden inşasına da talip olduklarını kaydetti.
Kemal Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
iki bin yirmi dört yılını sonlandırıyoruz. Son bir aydan az bir süre kaldı. Yılı bitiriyoruz. Sıkılaştırma adımlarının etkisinde hem talepte soğuma hem de kredi erişiminde bir sıkılaşma yaşandı. iki bin yirmi dört yılını siz nasıl değerlendirirsiniz?
E, dediğiniz doğru, sıkılandırma devam ediyor. O iki bin beşte de biraz sıkıldım, <laughs> devam edecek maalesef. iki bin, e, iki bin yirmi dördü e, tekstilde pek iyi çıkaramadık. Kar etmedik aslında. Firma falan kapatmadık. E, yurt, Türk yurt içindeki tekstilden ama yurt dışındaki tekstil aktivitelerimizden para kazandık. E, Fransa'daki firmadan kazandık. Almanya'dakinde, Mısır'da, Mısır'da daha çok kazandık. İşte onlarla tekstili hedge ediyoruz. Serbest bölgemiz var. O da iyi gidiyor. Biraz eksiliyor. Serbest bölgedeki firmalarda biraz e, yine iyi yani. O da istikrarlı gidiyor. E, yani topyekün e, şey, yumurtaları değişik sepetlere koyduğumuz için iyi geçiririz, iyi geçirdik diyebiliriz.
Peki Mısır'da bir yatırımınız var. Oradan daha fazla kar elde ettiğinizi söylemiştiniz. Bu yatırımları artıracak mısınız Mısır özelinde yoksa başka bölgelerde şu an masada var mı?
E, zaten başka bölgede şeyden Elazığ'da da bir yatırımımız var ama o şimdi daha açmadık. E, geç, gelecek sene belki açabiliriz. Mısır'da e, işte önümüzdeki günlerde büyük bir fabrika tekrar açıyoruz, on yedi bin metrekare e, ve müşteriyi de bulduk. Belki gelecek sene e, bir daha genişleme yapabiliriz. Orada zannediyorum dokuzuncu ihracatçı falan. Orada hemen bir zirveye tırmanacağız. Orada da yatırımlarımızı sürdüreceğiz. Otellerde yatırımımızı sürdüreceğiz. Tadilat olanlar da var ama yeni otellerde umarım belki bulur alırız ya da arsayı bulup yaparız. Orada da büyüyeceğiz. Yani şeyimiz, otellerde para kazanıyoruz ama beklediğimiz parayı kazanamıyoruz ama yine de iyi. Çünkü enflasyon işte girdileri, yani yiyecek, içecek, işte alkoller falan, bunlar hep şey olduğu için, pahalandığı için e, orada biraz kaybımız var ama Allah'a şükür iyi yani fon üretiyoruz. Orada yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Peki otel turizmciliğinde aslında aktifsiniz. Bu süreçte yeni bir otel alımına da gidiyorsunuz. Kiralama olarak açıklamıştınız.
Da olabilir.
Biraz detayları sizden dinleyebilir miyiz? Kış turizmi mi olacak, yaz turizmi mi, nasıl hedefliyorsunuz?
Şimdi bizim ana otelimiz Megasaray Belek'te, Antalya'da. İşte bu oteli West Beach'i aldık, kiraladık. Ondan sonra Side'de bir otel aldık, güzel bir otel. Erciyes'te iki tane otel yaptık. Beş otel oldu. Belki altıncıyı da yapacağız. Ama diğer yerlerde de uygun fiyata bizim için turistlerin iyi geldiği ve insanların iyi tanıdığı yerlerde bulursak alırız veya yapabiliriz. Yani bir şekilde e, zincire e, halka, yeni halkalar takacağız.
Son olarak bir de inşaat sektöründe de aktifsiniz. Suriye'de yeni bir e, süreç ilerliyor. Jeopolitik tansiyonun da yüksek olduğunu biliyoruz. Burada imar çalışmalarında çok kez Türk firmalarının da aktif olacağı konuşuluyor. Siz de inşaat tarafında aktif olmayı planlıyor musunuz?
Bizim yüz otuz beş villalık projemiz var. E, onu yapacağız. Başladık yapmaya. E, Nisan'da lansman yapacağız. E, ayrıca işte şey, e, yurt dışında işte güneyimizdeki Suriye gibi çok bombalanmış yerlerde herhalde inşaat olabilir. Ee, Ukrayna'da olabilir veya Türkiye'nin içinde oralarda da genişleyeceğiz, büyüyeceğiz.